Ağaç arkası bakıyorlar.
Kadir abi aldın onu.
Çok güzel be. Devam devam devam. Arabaya devam. Çok güzel gitti biri. İki de gitti. Oğlum mükemmel aldık lan. Telefonla konuşurken adam öldürüyorum abi. Mükemmelim ya. Arkadaşlar geliyorlar. Oo, oo. Vallahi DBS'in üstüne düştüm ben. Buraya gelen varsa yakarım.
Ben
Oğlum adama ileriden pompalı sıkıyorum. Bu kadar psikopat bir adamım. Oha çok deli
Kadir abi sen
adamlar var.
kasıyor.
acele et.
Şeyin içinde adamlar var. Hangarın içinde. Gel.
İleri solda silahım yok.
Gitti bir tanesi.
Kadir abi benim leşimi ver. Leşimi ver.
Hangarın içi öldü. Oha bir şey varmış lan lavuğun.
Efe neredesin?
Elimde fişek var lan. Dur bir dakika bir dakika şu şarjörü bir yenileyim de.
Aldım bir tane.
Saklan saklan bro.
Giremezler.
Geliyorlar geliyorlar.
Giremez.
Saklan saklan bomba atıyor.
Kadir abi aldın onu helal.
Çok güzel be. Ulan siz kimsiniz lan?
Ha.
Kimsiniz lan?
Kadir Dede GP'nin mekanına baskına.
<laughs> Yalnız DBS'e çok kötü sıktım ya. Onu çaktırmayın. Hiç kullanamıyorum ben pompalı abi.
Çaktırma çaktırma. Kadir abi çaktırmayın.
Dur şunu da... Neyse o kalsın.
Bir tarafta da adamlar var ha.
Ha bende fişek var oğlum.
Aynen bakıyorum.
Adamdan buldum.
Adam.
Dadi dadi pozisyonda geldi.
Bu arada ben DJ sanırsam can yok benden. Aynen.
Ayak sesi var lan.
At bakayım.
Bir tanesi gitti. Önümdeler gençler, önümdeler. Dikkat bak oğlum, tam önümüzdeki şey var ya. Heykel. Heykelin arkası. Tamam güzel.
Arkadan vurdular.
Biri vurdu. Kim vurdu lan onu? Sağda ayak sesi var.
Arkadan.
Yapmadım abi.
Geliyor geliyor.
Kadir abi burada biri var.
Haha.
Watch out!
Tamam o da gitti.
Aldın onu. Helal be.
Tek yedi zaten.
Kadir abi burada adam. Burada.
Adam mı var hala? Geliyorum.
Şurada aynen.
Watch out!
Aa gördüm gördüm. Koşuyor. Dikkat edin de.
Aldım bir.
Tamam güzel.
Adam var mı yok mu diye bilmiyorum. O yüzden bekleyeceğim.
Olabilir, dikkat edin.
Aynen.
Tamam temizledik galiba Nova'yı.
Bir galiba.
Onlar değil bence.
Ana.
Öldü. Oğlum denizin içi takım dolu lan. Adamlar AFK kalmış. Olaya bak, dur dur.
Yapıyorsun?
Aa ne güzel.
<laughs> Evet.
Killeri vardı be.
Dur lan, hareket etmeye başladı bu. Aa olaya bak.
Aldın onu. Aldın onu.
Aa 10 kilo olduk lan aniden, olaya bak.
Abi gitsem mi lootları?
Oğlum Efe'yi kaldırın. Efe'yi kurtar. Baron en yakın sensin.
500 ya aralarında.
Adam bitirmeye geliyor beni. Adam beni bitirmeye geliyor.
Lan Baron izin verme oğlum hadi.
Ölme artık.
Bıçıu.
Sana diyorum ki adam çalım için.
Bana da AVM M249 buldum dur bakalım.
MK diyor. MK Groza. MK Groza.
O ne lan? Oğlum kim alıyor benim drop'u?
Aa düzgün çıktı. Ben almadım valla.
Adam baskına geldi oğlum. Canı çok az, canı çok az. Baskın baskın.
Aldım direkt.
Solda da var, solda da var. Dikkat edin. Soldan da geldi bir tane. Çok canı çok az ama. Soldakine dikkat edin, ben sağdakine gidiyorum.
Bombaya.
Burada vurduğunuz ne oldu lan?
Şey. Arkasından geliyor, arkasından geliyor. İşte.
Helal lan. Başka var mı?
Yok. Bak Kadir abi AVM ister misin AVM'ni?
Tamam, helal olsun size. İsterim tabii, niye istemeyeyim? Sonuçta benim AVM'm.
Kadir abi.
Aa, fişek attılar, tam önümüz, tam önümüz. Dur dur dur, çok gitme, çok gitme, çok gitme. Ha, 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 aynen aynen, koy bizi oradan. Oradan biz gidelim yavaş yavaş. Aynen öyle, aferin aferin lan baron. Tamam dur burada kardeşim. Çok güzel. Bak şimdi sakin oynayın.
Bekliyoruz ben.
Kesin kesin vurabileceğiniz adama sıkın. Kesin ama. Pusarak. Aa gördüm bak bir tanesini. Sakin oynayın. Bir tane daha gördüm. Sakin sakin pus, bırak bırak şey drop gelsin. Bırakın drop gelsin, öyle sıkacağız. Komando taktiği yapıyoruz. Beyler hazır mısınız? 3, 2, 1. Sıkın abi. Sağda adamları vardı, ona dikkat edin. Aa bak atladı. Tamam baydım, bir tane kaldı.
Gel abi helal.
Bir tane kaldı.
Drop'ta.
Canı çok az, kafaya yedi.
Bomba mı?
Canı çok az, kafaya yedi. Bombalayın bombalayın. Helal lan.
Abi, değil bu değil bu baygın.
Başka var. Tamam bir tane daha gitti. Bir tane daha var, dikkat edin. Vur vuruyor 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 lan, beni vuruyor lan beni. Lan drop'un arkasında beni vuruyor lan. Lan bitirecek beni, Allah canınızı almaya lan. Ha helal. Oğlum Çinli'ye gidiyorduk az kalsın ha.
Kadir abi.
İyi gidiyorduk sandım vallahi billahi.
Allah çan çin çona gidiyorduk ha. Oğlum beni özel numara arıyor.
Baron sende.
Bir dakika siz devam edin. Aleykümselam efendim, buyur. İyi sen ne yapıyorsun? Sen kimsin? Ahmet sen misin lan? Özel numara diyor oğlum. Vallahi niye özel numaradan arıyorsun beni? Salak manyak mısın amına koyayım? Dur devam devam devam. Arabaya devam. Çok güzel gitti biri. İki de gitti. Oğlum mükemmel aldık lan. Telefonla konuşurken adam öldürüyorum abi. Mükemmelim ya. <laughs> Olaya gel. <laughs> Kanki ben seni 5 dakika sonra arayacağım, tamam. Ulan ya telefonla konuşurken adam da vurmadım demem birader.
Bak,
Öyle bir oyuncuyum, anlıyor musunuz yani?
Vallahi Kadir abi.
oynuyorsun bu oyunu Kadir abi.
Vallahi oynuyorum. Atla baba, atla atla.
Kadir abi sen makine attın makine.
Makino.
Eyvallah kardeşim. Oğlum bu sağa sola grafiti atmışlar Erangel'a. Adam sanıyorum ya.
Grafik mi?
Ben de ya, ben de bana da
Aynen abi. İlk geldiğinde ben de adam sanıyordum. Ben grafik.
Önümüzde önümüzde yere yattı, yere yattı, yere yattı.
Abi. Gel be.
Woo!
Adam oynuyor.
Oğlum Şahin gibi gözlerim var ya. Bak hiçbiriniz görmediniz ama Şahin Kado. Gördünüz mü? Ha?
Adam.
Nasıl gördüm? Yatmış yere bize pusu kuruyor lan.
Adamın 10 vücudunda.
Beyler aşağıya araba çekmişler. Aşağıya araba çekmişler. Evlerde adam olabilir.
Aynen abi.
Oynayalım Kadir abi ben de drop manyağı hiç etmeyelim.
Haha.
Bak şura.
Benzin GG.
Okey.
Enemies ahead!
Gördüm.
Benzin GG.
Oo.
Lan tam vuruyordum ya. Tam vuruyordum ha.
Bizden hızlısı mezarda Kadir abi. Bana göre.
Yemin ederim tam nişan aldım. Aa ileriden bir adam mı koşuyor lan? Ben mi yanlış görüyorum? Dur bakayım. Aa evet evet evet. Gençler şu ilerideki ev dolu. Eve geçtiler bak, çatıya geçtiler. Ev komple dolu. Komple dolu ev.
Tamam.
Kardeşim bana bak. Bana bak.
Ev.
Kadir abi aldın onu.
Oğlum göremiyorum ki, dur.
O zaman aldım onu Kadir abi.
Kadri abi mi? O kim lan?
Kadir abi. Kadir abi pardon.
çocuk heyecandan <laughs> katil
Hey. Elim ayağım
Dur dur dur.
ya.
titredi.
<laughs>
<chuckles> Bir dakika.
Adamı görüyorum şu anda ya. Hadi göster bir daha. Aha gösteriyor, vallahi gösteriyor.
Tamam. O kelime bir şey olur.
Adamını kaldırmak için koşacak bak duvarın yanından. Sis attı.
Bak bana kardeşim.
Hadi be! Adamını kaldırmak için koşuyor oğlum. Araba nerede lan? Basalım şundan.
Benzin yok abi.
Benzin.
İçeri girdi. Üst kata çıkıyorlar. Adamını kaldırmaya gidiyorlar. Görüyorsunuz mu?
Önümüze sis attım abi görmesin.
Tamam düşürdüm bir.
Helal.
Aha öldü, öldürüldü diyor. Evde bak.
Benim kilim abi.
Evde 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 evde. Evde evde.
Biz Baron'la oynadık abi. Aa çatı mı lan?
Çatıya çıktı. Yere yattı. Çatıda yere yattı. Bir daha çıkarsan o kafayı.
Bir daha göstersene sen delikanlı.
Hadi be.
Bir daha. Ne yapıyorsun ya sen?
Bir ben motor.
O alt kata alt kata. Ya kardeşim öl.
Kadir abi.
Ne yapıyor? Kimi tarıyor lan o?
Devam et. Ya.
Görürüm vururum bitiririm abi. Bu kadar basit bir oyun ya.
Adamın kellesi uçtu be.
Adamın harbiden kellesi uçtu oğlum. Yazık oldu lan.
Köprü abi, köprü sıkıntı biliyor musun?
Vallahi şu anda arka fon müziğinde gönül bağı yağmur TikTok müziği çalıyor.
<laughs>
Atacağım bu vuruşu TikTok'a. Köprüde kesin pusi vardır. Aa var var bak, bakıyor bakıyor.
Kadir abi.
Bakıyor lan adam köprüden bakıyor şu anda. Vallahi bakıyor.
Abi geçmemiz lazım Aran. Baron bu araba.
O köprüyü geçmemiz lazım aynen öyle gençler. Dikkatli olun.
Baygın verip aslında direkt.
Arabayı sen aynen hazırda tut.
Abi oradalar, iki kişi görüyorum.
Aynen ben de gördüm.
Abi basın basın.
Yere yattı bir tanesi, canı çok az.
Abi gidelim bence.
Dur oğlum gideceğiz, dur sakin ol lan. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz işte.
Benzin bitti bu arada.
Alan geliyor. Abi benzin.
Ha benzin bitmiş işte. Koşun oğlum o zaman koşun. Önünüzü sisleye sisleye koşun.
Şimdi naneyi yediler.
Önünüzü sisleye sisleye koşun da.
Kadir abi vurma izni var mı?
Vur oğlum vur, istediğini vur.
Tamam o zaman. Onun kellesi gitti.
Hadi bakalım. Aha gördüm dur.
Ana kulak memesinin yanından geçti vallahi billahi.
Çok güzel baron.
Abi alttan vuruyorum bacaklarına.
Woo, gitti bir tane daha gitti.
Helal.
Oğlum kaç kişi bunlar?
Teşkilat mısınız lan siz?
Team
Öldü bir tane daha.
Topuklarına sıkın, topuklarına.
Alan geldi alan geldi.
Aa, alan geldi, kaçın.
Sağ sol yapa yapa koşun, ölmeyin abi. Sıkın sıkın sürekli sıkın.
Aa, alana gidiyor.
Oo, oğlum Kadir abiniz var burada ya. İnce görürüm ince ince. İnce görürüm dokurum.
Kadir abi.
Anlıyor musun? İnce ama 3 kaç 300 metre.
Öldüm, öldüm.
Öldün mü lan? Ölmedin ölmedin, rahat ol.
Ölmedim abi. Ölüyordum ama. O tepe.
Nerede? Tepe mi?
Bak şu tepe.
Sanki sağdan da bir sıkan var gibiydi ama.
Yatıyor yere, aldım kellesini.
Helal helal. Öldürebiliyorsanız direkt öldürün çünkü çok kötü vuracak alan.
Ay aldım tamam kellesini. Ay bacağının arasından geçti be.
Abi bizim acil gitmemiz lazım. 30 saniye.
Abi gideriz. Bence atlayalım aşağıya. Hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Ben atladım, ben atladım aşağı.
Allahu Ekber. Ana.
Koşun abi koşun koşun. Abi sis var, sis sis sis.
Abi siz bir tane ya pardon bomba atıyordum. Baron
Bakıyor bakıyor tepede gördüm. Ağaç arkası bakıyorlar.
Helal be.
Lan ne vurdum var ya.
Ya.
Ay. Adam atladı ben vurdum.
Benim canım acıdı.
Dur lan şu kafayı bir daha çıkart da bir öldüreyim seni. Hadi artık lan. Sağdan sağdan gidelim.
Aa, arkadaşı bakıyor. Çok vurdum. Helal Baron'a
Helal çocuklar. Helal, helal, helal çocuklar.
Gitti mi direkt? Gitmemiş.
Online.
Bitmedi bitmedi. Ben bombalıyorum orayı şimdi.
Ben bombalıyorum.
Abi.
Hiç şimdi basma oraya.
Full bombalayın aynen. Full bombalayın orayı. Komple bombalayın.
Abi 5 tane bombam var. Red zone yağdırırım oraya yemin ederim.
Bomba attım.
Tamam öldü.
Helal be.
Bitti mi lan oyun? <laughs> Oğlum mükemmel oyundu lan. Uf vallahi var ya uzun zamandır böyle zevk almamıştım ha.
Ben de.
Nasıl MVP bu olabiliyor ya? Nasıl MVP bu olabiliyor abi? Aa.
Harbiden.
Aa. 19 kill almış Kadir abiniz olmadı, MVP bu oldu.
Aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane ötesi bir turnuvaydı. Sizler de bu turnuvada olup bizlerle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan Game TV uygulamasını indirebilir ve oradan turnuvaya katılabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmına nasıl katılacağınızı bıraktım. Para ödüllü hem de hepinizi bekliyorum. Bir sonraki turnuvada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Thank God that the brothers on the rise now.